Sevgili dostlar, uzun bir aradan sonra hepinize merhabalar. Tekrardan beraberiz. Yaklaşık 10 gündür yayın yapmıyorduk. Kendimize tatil ayırdık. Kurban Bayramı vardı. Ondan dolayı bölgedeydim. Maalesef bölgede internet sıkıntılarından dolayı yayın gerçekleştiremedik. Sağlıklı bir yayın yapamadık. Ve yaklaşık 10 gün sizlerle beraber değiliz. 10 günün ardından tekrardan beraberiz. Yine gündemimizde çok sıcak haberler var. Çok çok sıcak gelişmeler var. Daha önce sizlerle paylaşmıştık hatırlıyorsanız. YPG'nin tavrı, Mazlum Kobani'nin Türkiye'den gelen açıklamalar, Rusya'dan gelen açıklamalar, ABD'den gelen açıklamalar. Biliyorsunuz Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Rojava'ya yönelik bir operasyon gerçekleştirecek söylemi vardı. Yaklaşık bundan 2 ay, 2,5 ay önce ve bu operasyon ardından ard arda hem ABD'den hem Rusya'dan açıklamalar gelmişti. En ilginci Suriye ordusundan da gelen açıklamalar çok tartışma konusu olmuştu. Bugün Mazlum Kobani yerel ve yabancı bir sürü haber kanalının karşısına geçti. Basın açıklaması yaparken ulusal basından da dünya basından da soruları cevapladı ve son derece önemli açıklamalarda bulundu sevgili dostlar. Suriye ordusu sevgili dostlar, Suriye ordusu biz izin verdik diyor. Hem Refah ve Menbiç'e girdiğini söylüyor. Hava savunmalarını kurduğunu söylüyor. Yani bu neyi gösteriyor? Suriye ordusunun da Kase'de güçleriyle beraber savaşacağını söylüyor ve bütün hazırlıklarını yaptıklarını dile getiriyor sevgili dostlar. Bütün hazırlıklarını yaptıklarını dile getiriyor ve bu normal bir savaşın olmayacağını dile getiriyor Mazlum Kobani sevgili dostlar. Birazdan tek tek bugün yapılan basın açıklamasından Mazlum Kobani'nin cevaplamış olduğu soruları birazdan hepsini sizlere aktaracağım. Tabii haberimize geçmeden önce bu yayının daha fazla kişilere ulaşması için sizden ricam sevgili dostlar, yayınımızı beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı ihmal etmeseniz sevinirim. Yavaş yavaş akışımıza başlayalım sevgili dostlar. Sayın Reji, hemen haberimizi ekrana taşıyalım. Mazlum Kobani diyor ki saldırı olursa sonucu Türkiye değil biz belirleyeceğiz demiş sevgili dostlar. Sonucu biz belirleyeceğiz demiş. Hemen detaylara başlayalım sevgili dostlar. KSD Genel Komutanı Mazlum Kobani Türkiye'nin fırsat bulması halinde bölgeye saldıracağını belirterek 3 yıldır savaş noktasında hazırlıklarımız var diyor. Türk devleti saldırırsa bunun sonucu onlar değil biz belirleriz diyor sevgili dostlar. Evet. Akabinde şu şekilde devam ediyor Mazlum Kobani. Türkiye'nin ve Kuzeydoğu Suriye'ye yönelik tehditleri bölgeye dönük saldırıya dair basın toplantısı düzenlendiğini açıklamış Mezopotamya Haber Ajansı. Mazlum Kobani şunu söylüyor. Türkiye'nin fırsat bulması halinde bölgeyi saldıracağını belirtti. Yaklaşık 2 ay önce Türk devleti Kuzey ve Doğu Suriye saldırı tehdidinde bulunduğunu hatırlatan Mazlum Kobani, Tehditleri sürdüren Türk devletinin askeri olarak da Tel Rıfat ve Minbiç'te güçlerini toplayıp saldırı hazırlığında olduğunu söylemiş. İnanıyoruz ki diyor ki Türk devletinin saldıran fırsat bulmadığı için ertelemiş diyor sevgili dostlar. Çünkü Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açıklamalarda bulunmuştu. Mazlum Kobani de diyor ki fırsat bulmamış. Özellikle Mazlum Kobani basın açıklamasında şuna değiniyor sevgili dostlar, şuna değiniyor. Biliyorsunuz yaklaşık 3 aydır Irak'ta, Zap'ta, Avaşin'de bir operasyon yürütülüyor. Mazlum Kobani de diyor ki o operasyondan daha fırsat bulmadıkları için sevgili dostlar, daha fırsat bulmadıkları için Rojava'ya yönelmediler diyor. Normalde operasyonun süreci bir aydır. O operasyon uzadığı için Rojava'ya daha fırsat bulmadılar ama bizler hazırız diyor. Bizler hazırız diyor. Hem Rusya'yı da söylüyor. Rusya'nın da yanında olacaklarını, onların yanında olacaklarını söylüyor. Hem de ABD'nin de yanlarında olacağını. En önemlisi şey sevgili dostlar, yayın başında da söylemiştim. İşte Esad güçleri, yani Suriye devletinin güçleri, askerleri de KSD'nin yanında olacaklarını, hatta hava savunmada KSD'ye yardımcı olacaklarını dile getiriyor Mazlum Kobani ve diyor ki biz izin verdik. Şu anda Suriye ordusu belli bölgelerde YPG'nin hakim oldukları yerde üslerini kurmuşlar, hazırda bekliyorlar diyor. Yani bütün savaş hazırlıkları olduğunu söylüyor sevgili dostlar. Olduğunu söylüyor. Bu açıklamalar sevgili dostlar, bu açıklamalar Mazlum Kobani'nin bugün basın açıklaması. Evet, bugün yapılan basın açıklaması yaklaşık 2 saat önce bütün ulusal basın, dünya basını vardı. Bir sürü haber kanalı vardı ve bu haberleri anlık anlık geçirdiler. Ajanslara da düşmeye başladı. Şu anda bu haberleri Mezopotamya Haber Ajansı'ndan sizlere aktarıyoruz. Evet. Ayrıca sevgili dostlar, şimdi KSD'nin biliyorsunuz Mazlum Kobani diyor ki IŞİD'le en çok mücadele eden biziz. Suriye'de %90. %90 biz mücadele ediyoruz ve bir sürü mahkumların da olduğunu söylüyor. Hani IŞİD'den yakaladıklarını, cezaevine attıklarını söylüyor. Bu da zarar verecek diyor. Yıllardır yapılan operasyonlara zarar vereceğini söylüyor. IŞİD'in de işte Türkiye'nin Suriye'ye saldırmasından saldırırsa faydalanacağını söylüyor. Ayrıca Mazlum Kobani şu şekilde devam ediyor sevgili dostlar. Diyor ki tüm Suriye'de savaş olur diye devam ediyor. Önemli kısım şu sevgili dostlar. Diyor ki Rusya ile yaptıkları son görüşmede Suriye ordusunun Minbiç ve Tel Rıfat bölgesinde varlığı konusunda gelişmesinin olduğunu belirtti. Şimdiye kadar tüm çabalarımız bölgenin yeni bir savaşa sürüklenmemesidir. Türk devleti saldırmakta ısrarcı olursa buna karşı güçlü girişimlerimiz olur. 3 yıldır savaş noktasında hazırlıklarımız var.
Afrin, Serekaniye ve Grespi'de tecrübeler aldık diyor. Askeri kuvvetimiz bugün daha güçlüdür. Türk devleti saldırırsa bunun sonucu onlar değil, biz belirleriz. Bu kez Kürtler ve Kased'in savaşı olmaz. Tüm Suriye'nin savaşı olur. Suriye topraklarının işgal edilmesini istemeyen herkesin savaşı olur diye açıklama yapmış ve şöyle de devam ediyor. Hep birlikte direnmeliyiz diyor. Herkese çağrı yapmış Mazlum Kobani. Suriye halkına çağrı yapmış. Hep birlikte direnmeliyiz diyor. Evet arkadaşlar, Suriye'deki gelişmeler an be an taze bilgiler geliyor. Herkesin gözü de şu anda Suriye'de. Suriye'de ne olur, ne bitecek? Çünkü Erdoğan daha önce grup toplantısından da bir açıklama yapmıştı. Çeşitli açıklamalarda bulunmuştu. Ve bu açıklamaları da şu şekilde hatırlıyorsanız, işte Milli İstihbarattır, Türk Silahlı Kuvvetleri'dir, MİT'tir, şudur budur, araştırmaların yapıldığı, çalışmaların yapıldığı bir gece ansızız Suriye'ye girebiliriz açıklamasında bulunmuştu. Yani yarın ne olacak, ne bitecek daha belli değil ama en kritik şey Suriye ordusunun Münbiç'e girmesi sevgili dostlar. Suriye ordusunun biliyorsun Münbiç'te yoktu. Münbiç'e girmesi, hava savunma, evet hava savunma füzelerinin de olduğunu söylüyorlar. Yani 3 yıldır savaşa hazır olduklarını söylemiş KSD Genel Komutanı Mazlum Kobani sevgili dostlar. Çok iddialı konuşuluyor, çok iddialı konuşuluyor. Aslında baktığımız zaman sevgili dostlar, Türkiye'nin Suriye'ye girmesinde olacağı bir operasyonda girmesinden Rusya'da memnun değil. Rusya'da memnun değil. Ayrıca ABD de memnun değil. Evet, ABD de memnun değil. Esad da diyor ki biz topraklarımızı savunacağız. Esad da diyor biz topraklarımızı savunacağız. Bir önemli görüşme daha olacağını biliyorsunuz. Hem Rus Devlet Başkanı Putin ve İran Devlet Başkanı'nın da ve Recep Tayyip Erdoğan'ın da üçlü görüşmeyle yapılacağı ve bu üçlü görüşmede de yine Rojava meselesi konuşulacağı söyleniyor sevgili dostlar. Evet, söyleniyor. Şimdi Suriye'den aktaracaklarımız bu kadar. Yani bugün Mazlum Kobani'nin açıklaması çok uzun sevgili dostlar. Çok çok uzun açıklama yapmış. Ama henüz ajanslara düşmediği için maalesef hepsini veremiyoruz. Ajanslara düştüğü zaman hepsini sizlere ulaştırmaya çalışacağız sevgili dostlar. Şimdi diğer gündemimize dönelim sevgili dostlar. Bir gün biliyorsunuz 15 Temmuz darbe girişimi, bir sürü kişinin aklında deli sorular diyorlar ya, deli sorular var. 15 Temmuz'un siyasi ayağı nerede mesela?
Yıllardır yani darbe girişimi olduktan bu yana defalarca muhalefet partileri tarafından soru önergeleri veriliyor. 15 Temmuz'la ilgili siyasi ayağı kim araştırılsın. Maalesef AKP, MHP tarafından hep reddediliyor ve insanlar da şunu soruyor. Kardeşim hani madem siyasi ayağı, bir darbenin siyasi ayağı varsa çıkmasını niye istemiyorsunuz? Neden istemiyorsunuz? Ve benim de mesela bir gazeteci olarak kafamda deli sorulardan bir tane daha var sevgili dostlar 15 Temmuz'la ilgili. Ben de düşüncemi sizlere aktarayım. Şimdi 15 Temmuz darbesi olduktan sonra 6-7 saat geçtikten sonra bütün billboardlara, reklam panolara tek millet, tek bayrak, darbelere boyun eğmedik, hakimiyet milletindir billboardları da reklam panoları asıldı. Yani birileri önceden buna haber mi aldı? 6-7 saat geçtikten sonra henüz darbe üzerinde 24 saat geçmeden bu afişlerin, bu billboardlarda asılması kafalarda da deli sorular. Bir bakalım sevgili dostlar, Engin Önkoç, Recep Tayyip Erdoğan'a 15 Temmuz'la ilgili çok sert söylemleri var. Bir videomuzu oynat Sayın Recep.
Bu darbe kalkışması sinsi bir şekilde göreve yerleştirilmiş insanlarla değil, bizzat Recep Tayyip Erdoğan'ın görevlendirdiği generallerin yaptığı bir darbe kalkışması. Peki bunun nasıl biz kanıtlayabiliriz? Bunlardan en önemlilerinden bir tanesi Recep Tayyip Erdoğan'ın sağ kolu olan Şaban Dişli'nin abi Dişli önemli generallerden bir tanesidir darbe kalkışmasında. Sonuna kadar korunmuştur. Sonuna kadar muhafaza edilmiştir. Sonuna kadar önemli görevlerde tutulmuştur. Bunlar Bankasya'da para yatırdı diye çoluğuyla çocuğuyla görevden alınırken Dişli'nin kardeşi olan Şaban Dişli büyükelçi olarak alır. Aynı zamanda Fethullah'ı öven, onun arkasında durduğunu söyleyen Adalet Bakanı bugün görevdedir. Yani siyasi ayağı diyoruz. Siyasi ayağı Ankara'da. Siyasi ayağı iktidarın içerisinde.
Evet, siyasi ayağı Ankara'da CHP'li Özkoç'un AKP'nin içinde olduğunu söylüyor. Ama baktığımız zaman bugün mesela Bakan Nebati, FETÖ'yle çarşaf çarşaf fotoğrafları var. Adalet Bakanı Fethullah Gülen'i öve öve bitiremediği söylemleri var. Ama bir Bank Asya'ya veya başka bir yere sevgili dostlar, başka bir yere 3-4 kuruş para yatıran insanların, bir havale yapan insanların işten atıldığı ve tutuklandığını da biliyoruz. Yani bunlar da sevgili dostlar Tartışacağımız konular. Yani haksızlık gerçekten var, çok çok var. 15 Temmuz'da mağdur edilmiş bir sürü insanlar da var. Evet. Yani baktığımız zaman sevgili dostlar, darbe gerçekleşti veya gerçekleşmedi. Darbe girişimi oldu, başarısız oldu. Ama zarar gören kimler oldu? Ben söyleyeyim, yine Kürt halkı oldu. Niye Kürt halkı oldu? Kürtlerin ne kadar basın kanalı varsa, ne kadar televizyon kanalları varsa kapatıldı. KHK ile işten çıkarmalar gerçekleşti. 15 Temmuz bahane edilerek sevgili dostlar, 15 Temmuz bahane edilerek bir sürü, bir sürü gariban da işinden oldu. Sen işte PKK ile bağlantılısın. Yok güvenlik soruşturması, senin kardeşin şurada şunu yapmış. Sen de onunla bir bağın var. Bunu da işten atın gibi bir sürü mağdur da var. Evet, mağdur da var. Şimdi sevgili dostlar, Türkiye'de ciddi anlamda bir ekonomik krizin olduğunu hepimiz biliyoruz. Ekonomik krizi camilere de vurdu. Ben de hayatım boyunca ilk defa böyle bir şey görüyorum. Camilerin sevgili dostlar, camilerin elektriği kesilmiş. Bitlis'in Gölbaşı beldesinin 3 caminin elektriği ödemeyen fatura nedeniyle 3 gün önce elektriği kesilmiş sevgili dostlar. Şimdi Gölbaşı Belediye Başkanı bir açıklama yapmış. Videomuz hazırsa bir oynat bakalım. Gölbaşı Belediye Başkanı bu konu hakkında ne diyor?
Değerli arkadaşlar, 3 gündür caminin elektriği yok. Bakın bir Allah'ın kulu şurada görünmüyor. Sizi kastaya veriyorum dediğim zaman hemen acilen gelip bıraktılar. Şu anda cemaatin hiçbir bilgisi yok. Bu Diyanet'in hatası mıdır, kimin hatasıysa bilmiyorum. Derhal elektriğin bırakılmasını istiyoruz. Cumhuriyet tarihinde görünmemiş bir şey. Bugüne kadar hiçbir dönem camilerin elektriği kesilmedi. Ama 3 gündür, bugün 3. gündür elektrik yok. Ben Millete görüştüm. Tüm borcu yatırılmasa elektriğin verilmeyeceği dedi. Ama basına veriyorum dediğim zaman hemen müftüyü aradılar. Şimdi elektriği bıraktılar. İnşallah cemaatin bilgisi olur. Gelip namazını kılarlar. Camimiz bu. Ne cemaat ne hiç kimse. 3 gündür elektriği kesik. Onun için derhal acilen bu sorunun giderilmesini rica ediyoruz.
Evet. Camilerin, 3 caminin elektriği kesildiğini faturalarından dolayı. Şimdi caminin faturasını kim ödüyor? Diyanet ödüyor.
Kimin vergileriyle? Benim vergimle, senin verginle, Alevi vatandaşın vergisiyle, bu ülkede yaşayan Hristiyanların vergisiyle, bu ülkede yaşayan Süryanilerin vergisiyle, başka dinle mensup olan herkesin vergisiyle maalesef elektrik camilerin elektrik faturaları, su faturaları bir şekilde Diyanet ödüyor. Peki cemevlerin faturalarını kim ödüyor? Yine halk ödüyor, kendi cebinden ödüyor. Hem vergisini ödüyor hem de cemevinde halk ödüyor ve devlet tarafından, Diyanet tarafından hiçbir şekilde ne cemevi ne bir kilise olsun artık diğer sadece camilerin ödeniyor. Bu da size göre haksızlık değil mi sevgili dostlar? Bu da haksızlık değil mi diye yorumluyorum. Evet sevgili dostlar, bugün Cuma günü uzun bir ara oldu. Sizlerle beraber değiliz bu arada. Biz de kendimize biraz tatil yapalım dedik. Gittiğimiz yerde memleketin Batman'da da sizlere yayın yapmak istedik. Ama maalesef dediğim gibi internette bölgede sorunlardan dolayı yayını gerçekleştiremedik. 10 gün aradan sonra sizlerle beraberiz. Maşallah özlemişsiniz. İzleyici sayımız da bayağı yüksek şu anda. Sizlerden ricam sevgili dostlar, abone olmayan dostlarımız kanalımıza abone olmayı ihmal etmesinler. Artık geri döndük kendi saatimizde, kendi günümüzde. Her akşam saat 20.30'da, Türkiye saatiyle 20.30'da, Avrupa saatiyle 19'da karşınızda olacağız. Şimdi ilk defa yayınımızı izleyen dostlarımızdan ricamızdır. Henüz cep telefonunuza Duruş Haber uygulaması yoksa sizlerden ricamız Duruş Haber uygulamasını da cep telefonunuza yüklemeniz sevgili dostlar. Çünkü basına yönelik sansürlerin olduğunu hepimiz görüyoruz. En yakın temsilcisi sevgili Adem yoldaşımızın kanalı Türkiye tarafından erişime kapatıldı. Bizim de başımıza böyle şeylerin gelmemesi için Duruş Haber uygulamasını muhakkak muhakkak yüklememiz lazım sevgili dostlar. Yüklememiz lazım diye düşünüyorum ve dostlarımızı yükleyeceğine de inanıyoruz. Sevda Demir hoş geldin diyor. Metin Güneş, <laughs> Kemal Cenik diyor ki tatil yaramış, kilo almışsın diyor. Vallahi abi kilo aldık da kiloları vermek biraz zor. İnşallah kiloları veririz. Artık sağlığımız için sıkıntı. Zaten beni gören herkes diyor ki kamerada zayıf gözüküyorsun. Ama burada <laughs> bayağı şişman gözüküyorsun. İnşallah kilolarımızı veririz. Umarım bu bir hafta süre içinde hepiniz iyisiniz. Bir sıkıntı sorunuz da yoktur. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Duruş Haber uygulamasını yükleyelim. Eğer gelişmelerde sansürsüz bir şekilde haber almak istiyorsanız akıllı cep telefonlardan Duruş Haber uygulamasını rahatlıkla yükleyebilirsiniz. Dedikten sonra bugünlük de bizden bu kadar diyelim sevgili dostlar. Bu akşam da bizden bu kadar diyelim. Yarın akşam saat 20.30'da Türkiye saatiyle görüşme dileğiyle diyorum. Xatirê we hemiya şeva bîne xoşevanım.